Bu çatak.
Evet.
Yani kaç şeyle? Şimdikten. Ya ben onda hemfikirim. İlacın ben hiçbir şekilde
Bakın arkadaşlar, burada yine çok olumsuz bir iklim yaşanmış burada. Donlama olayı ve bakın Hasibe Hanım, görüyor musun?
evet. Yani
Yaprak burada kurumuş.
kurumuş.
Ama yeni filizlerimiz doğmuş.
Yakmış don.
Şu fındıkları gösterir misin Hasibe Hanım?
Yani şuraya bak. Şu komple fındık. Bakın. Bakın. Küçücük filizde
Evet. Toparlamış mıyız?
komple fındık toparlamış.
Bak yani
Toparlamış. Şuna bakar mısınız? Yani şimdiden şu çatağın büyüklüğüne bakın.
ve bu gece doğmuş, doğru mu bu?
Bu yeni. Evet, yeni.
Yeni doğmuş. Ve şuralardan da fındık verme ihtimali var mı? Şuralardan. Yeni. Şu filizlerden fındık verme ihtimali var mı? Şuraya bir bak.
Ha, vermiştim.
Şişkin orası. Ucu.
Evet, vermiş.
Vermiş mi?
Bakın.
Ay.
Vermiş.
Evet değerli arkadaşlar. Bakın burada büyük bir stres yaşamışız. Ben biraz önce Hasibe Hanım'la bayağı bir uzun bir video çektik. Şurada boşlukta. Bak, şuraya bak Hasibe Hanım.
Evet.
Şuraya bir bakar mısın?
Yani 1, 2, 3, 4. Şu da belki.
Geç onu. Tamam onu.
Hı, vermiş vermiş vermiş.
Hani 4.
Bak o bu bile doğum bak. Bak bak, görüyor musunuz?
Doğum mu? Ha.
Şuraya bakar mısın? Gel buraya.
Evet.
Say onları da.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani bir karış yok.
Peki burada bir başka şey daha, unsur daha var. Onu da göster.
Şu kozalak bunun dibinden tekrardan ışkın atmış. Buradan da kurumamış.
Peki Aysa fındık var.
Buradan da fındık vermiş.
6 tane mi oldu şimdi?
He. Buradan da fındık vermiş ama kozalak kurumuş.
Ve kozalak özelliği bozulmuş. Şimdi kozalak olabilir arkadaşlar.
Bozulmuş.
Ve bir şey daha söyleyeyim ben size. Bu yağlı fındık değil mi?
Evet.
Giresun yağlı fındığı. Giresun yağlı fındığında kozalaklar çok olur.
Kara yağlı.
Ve burada kozalağımız yok denecek kadar. Ve her şey fındık Hasibe Hanım.
Evet.
Şurada her şey fındık. Her çıtırımız fındık. Bak buyur.
Bir de yaşlı olduğu halde ben bunun uçlarını hep almışım bak. Uç kısımlarını böyle aralardan almışım. Buraya araba vuruyor diye.
Evet.
Ama faydası olmuş.
Boşlukta yaşlı diye bunu kesmemize gerek yok.
Evet, boş.
Uç uyarıcı uç kesmemizi yapmamız lazım Hasibe Hanım. Uyarıcı uç kesmemizi yapmamız lazım. Değerli arkadaşlar, ben fazla bir şey konuşmak istemiyorum, konuşmak istemiyorum diyorum ama bazı konuşmalara göre, bazı duyumlarıma göre, bazı Elde ettiğimiz olumlu verileri size göstermek zorunda kalıyoruz. Şuraya bak ya, gözüme giriyor yine. Şurayı bir sayar mısın Hasibe Hanım? Şuraya bir say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5,
Şunların ucu da var.
6,
Bak o elin altında, parmağın altında. İleriye ileriye bak.
7,
Yapacak bir şey yok.
8.
Rabbim nasip etmiş bizlere. Hepimize hayırlı olsun. Burada da yine kozalağın yok olduğunu gördük. Doğru mu?
Onda ben hemfikirim zaten. Yok oluyor.
Yani ama tabii doğa olaylarının önüne geçemiyoruz. Olumsuzluklar yaşayabiliriz. Onları aştık. Toprağımızın yalnız kıymetli dostlar gücünü artırıyoruz. Bir şey daha size belirtmek istiyorum. Ben bugünden görüyorum. Bu yıl <coughs> sürüm yapmayacaksınız değil mi siz?
Hayır.
Gelecek yıl burada bu genç filizlerin hepsi, bak genç filizlerin, bu yıl ciddi bir ürün alacaksınız buradan.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ama gelecek yıl daha daha da yüksek derecede ürün alacaksınız. Çünkü hepsi gençleşmiş, hepsi filizlenmiş ve buranın organik maddesi de ciddi civarında, 3 civarında demiştim değil mi? 3.30 civarında.
Evet, evet.
Değerli arkadaşlar, Hasibe Hanım'ın buradaki bahçesinde organik madde miktarı 3'ün üzerinde. Ve yine de tabii ki 2 yılda bir hayvansal olarak, madensel olarak beslemeye devam etmesinde fayda var. Çünkü ben bu dal kalınlığı ne kadar güçlü görüyorsam, bu dal kalınlığını, bakın bu dal kalınlığını ne kadar güçlü görüyorsam o kadar bu toprağımızda organik madde miktarı güçlü olduğunu görüyorum. Tabii ki bunun içinde bazı olumsuzluklar olabilir. Nedir bu olumsuzluklar? Mineral eksikliği olabilir. Evet, organik maddesi güçlü ama mineral eksikliği olabilir diye düşünüyorum. Biz bunun önüne de geçmemiz için mutlaka mutlaka leonardit, peşinden hayvan gübresi, işte koyun gübresi olur, sığır gübresi olur, efendim at gübresi olur, olur da olur. Yani mutlaka bunları biz topraklarımıza vererek üzerindeki bitki örtüsünden çok çok iyi yararlanmalıyız kıymetli dostlar. Bu çalışmalarımız bütün çiftçilerimize hayırlı olsun. Hasibe Hanım bayan girişimci olması hasebiyle kendisini huzurunuzda kutluyorum, tebrik ediyorum. Bize inandı, güvendi. AYSA Organik, AYSA Organik'e inandı, güvendi. Çok çok teşekkür ederim kardeşim.
Evet. Allah razı olsun.